Anne ol. Anne ol.
Anneanne mi olayım? Ne yapayım? Süpürge mi yapayım? Tut, tut.
İki.
Ay Ertuğrul, bunlar ne böyle?
İki tane.
Ne bu ikisi?
Çamaşır makine.
Bu ne?
Al bunu.
Bu ne makinesi?
Çamaşır makine.
Bu bulaşık makinesi mi? Ay, bulaşıklarımız da varmış içinde. Atalım içine geri. Hı.
Hop.
Hop. Hı. Bunları da bunlar ne? Tabak. Hı hı. Tabaklarımızı koy bakalım. Hı. Koydun. Ay neyse. Ben size çamaşır makinemizi göstereyim. İşte bu kapağı birazcık yırtılmış olabilir. Çamaşır sepetimizden çamaşırlarımızı alıyoruz.
Çamaşır.
Değil mi anneciğim? Bak pantolonumuzu atıyoruz makineye. Böyle. Bu oyuncak ayıcının gireceğinden çok emin değilim. Girmesin. Tişörtümüzü atalım. Tişörtümüzü atalım. Kirli bezlerimizi atalım. Kapatalım. Tıt tıt tıt. Tıt. Çalıştı.
Bunda da ne?
O da çalıştı mı? Hı? Bu da kitaplığımız. Böyle minik kitaplarımız var.
Okuyabilir miyim?
Okuyabilirsin, evet. Yerine koy bakalım şimdi. Öteki düştü. Düşürdük ama olsun. Tekrardan dizelim. Bir de elektrik süpürgemiz var, evet. Süpür bakalım.
Bu, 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 bu.
Onu da mı süpürüyorsun?
Hı hı.